Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda böyle solucan topladık. Civcivlerimiz için. Civcivlerin protein almaları açısından çok önemli. Bayağı bir topladık yani. Şimdiden fazla. Benim burada meyve ağaçları var. Aklınızda olsun, meyve ağaçlarının altında mesela genelde 10. 11. ayda falan çok yoğun oluyor da ben bunları meyve ağaçlarının altından topladım. Bayağı bir çıkıyorlar. Kazdım altını. Bir ağaçtan bu kadar topladım. Yaklaşık bende bir 100 kadar ağaç var. Şimdi bugün böyle yaptım da yarın uğraşmayacağım. Civcivleri oraya götüreceğim. Kendim kazmayla ya da belle kazacağım. Civcivleri de üzerine atacağım. Şimdi bugün sizinle şöyle bir şey paylaşmak istedim. Solucanları bir civcivlerimize verelim bakayım. Nasıl bir tepki gösterecekler? Hoşlarına gidecek mi? Videoyu kapatıyorum. Birazdan başlatacağım. Hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, ben bunu büyük civcivlerime vereceğim. Büyükler bunu hak ediyorlar. Küçük olanlara yarın ya da öbürsü gün vermeyi planlıyorum. Şimdi kapıyı açıyorum ve civcivlerin solucanlara nasıl saldırdığını hep beraber izleyeceğiz. Bakın geldiler. Geldiler. Gözümün nurları. Şimdi böyle atıyorum ve hep beraber izleyelim. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Olay çıktı, olay. Olay var. Alan kaçıyor, alan kaçıyor olsun. Alan gitsin, alan gitsin oldu. Açık menü yaptık. Solucanlara. Açık büfe yaptık yani. Bakın. Çıldırdılar. Beyler çıldırdılar. Küçükler korkuyor da büyükler kapıyor şu anda. Bunun da benimle derdi neyse sürekli gelip elimi gagalıp gidiyor. Bakın. Fazla gelince korktular mı ne oldu ama bayağı alan gidiyor vallahi. Bayağı bayağı alan gidiyor şu anda. Şöyle biraz videoyu uzaklaştırayım. Arkadaşlar çok önemli bunlar. Bakın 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 nasıl kavga ediyorlar, gördünüz mü? Yani hayvanlar için çok önemli arkadaşlar bunlar. Siz de yapın. Size tavsiyem toplayın. Haftada bir kere iki kere imkanınız varsa. Ki zaten civciv besliyorsanız mutlaka imkanınız vardır. Bu hayvanların sağlıkları açısından iyi. Hatta şöyle bir şey diyeyim, yani deneyin. Şöyle bir 2 hafta falan deneyin. Haftada atıyorum şöyle günde haftada 2 kere 3 kere verin. Benim bu vermiş olduğum miktar kadar olmasın. Daha az bir miktar verin. Bir sonuçları bir şey yapın. Mukayese edin. Yani normalde işte solucan verip de solucan vermediğiniz şeyleri. Ama bunlar niye birbirlerini dövüyorlar anlamadım yani. Mevzu çıktı bildiğiniz yani. Hepinize yetecek kadar var. 200'e yakın.
Durum bu arkadaşlar. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bugün bunu sizinle paylaşmak istedim. Benim civcivlerin arasında bir tane de tepeli varmış. Bugün onu fark ettim. Şöyle baya baya bir saldırıya uğradı solucanlar civcivler tarafından. Açık büfe yaptık dediğimiz gibi. Siz de yapabilirsiniz. Farklı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın.